Yeniden merhaba. Bugün yine çok ilginç bir cilt bakım videosuyla karşınızdayım. Benim Kore güzellik ürünlerine olan merakımı biliyorsunuz. Korelilerin çok güzel kaymak gibi bir cildi var ve asla ciltleri yaşlanmıyor. O yüzden ben de Kore kadınlarının güzellik sırlarını, cilt bakım rutinlerini uyguluyorum. Hatta kullandığım cilt bakım ürünlerini de Kore ürünlerine çevirmeye başladım yavaş yavaş. Bugün de çok ilginç bir Kore maskesini deneyeceğiz hep birlikte. Şu Bubble Mask'ten bahsediyorum. Bu böyle oksijenle aktive olup köpüren bir maske. Üstündeki yazılar Korece olduğu için biraz internette bununla ilgili araştırmalar yaptım. Ne gibi etkileri var cilt üzerinde, Koreliler bunu neden kullanıyor ve nasıl uygulanıyor maske şeklinde araştırma yaptım birazcık. Şimdi hep beraber bakalım bu maskeyi nasıl kullanmamız gerekiyormuş ve ne gibi etkileri varmış. Şimdi araştırmalarımı paylaşıyorum. Günlük cilt temizliğini desteklemek üzere cildi derinlemesine temizleme, gözenekleri açma ve arındırma işlemlerini gerçekleştiren haftalık bakım ürünüdür. Bu arada ilk bulduğum şey o oldu. Haftalık bazda kullanılması öneriliyor. Zaten bunlar böyle tekli satılabildiği gibi dörtlü olarak bir paket haline de satılıyor. Aylık kür şeklinde. Ben bir aylık kür satın aldım. Yani paketin içerisinden dört tane maske çıktı. Eğer memnun kalırsam maskeden hem tek kullanımlık olanı hem de böyle bir aylık kür şeklinde paket olanı mutlaka linkini paylaşmaya çalışırım. Beğenmezsem zaten linklemem de paylaşmam da bu böyle deneyim ve bilgilendirme videosu olarak kalmış olur bize. İçerisinde siyah deniz tuzu, bambu kömürü, ksantan sakızı, susam yağı ve kolajen amino asit varmış. Kendiliğinden yavaş yavaş köpürür. Açığa çıkan oksijen baloncukları ile cildin yüzeyini temizler. Yağı ve siyah noktaları giderir. Baloncuklar aynı zamanda cilde masaj yaparak cildi canlandırır. Hmm, enteresan. Cilde masaj yapıyor. Bambu kömürüyle gözenekler düzeyinde temizlik sağlar. Gözeneklere dolan kiri, sebum fazlasını ve her türlü atığı emerek gözenekleri derinlemesine temizler. Cildin nefes almasını sağlar. Ciltte hijyen ortamı oluşturarak istenmeyen oluşumları engeller. Burada istenmeyen oluşum şey mi acaba? Akne mi acaba? Siyah deniz tuzu da yüksek mineral içeriğiyle cildin kalitesini arttırır. Aynı zamanda mükemmel bir temizleyici olarak siyah deniz tuzu granüllü yapısıyla peeling işlevi görerek ciltteki pürüzleri gidermeye yardımcı olur ve cilde parlaklık verir. Temizlik işlemi sonrası ciltte rahatlama sağlar ve cildi yatıştırır, dinlendirir. Maskenin yüksek teknoloji ile bitkisel liflerden üretilen siyah dokusu yüksek taşıma kapasitesine sahiptir ve bir şişe seruma tekabül eden yirmi beş mililitre serumu emerek cilde taşır. Hmm. Doğal ve bitkisel içeriklerle üretilen maske pigment, ağartıcı veya floresan ajanlar içermez. Güzel. Kullanım olarak da aslında bahsettiğim gibi haftada bir defa günlük cilt temizleme işleminden sonra uygulayın diyor. Uygulama öncesi maskenin oda sıcaklığında olduğuna emin olun.
Maskeyi açarak yüzünüze yerleştirin. Maske yavaş yavaş köpürmeye başlayacaktır. yirmi dakika boyunca maskenin köpürerek cildinize nüfuz etmesini bekleyin. Ardından maskeyi çıkararak cildinizi duru su ile yıkayın. Hmm, yirmi dakika bir maske için uzun geldi bana. Genelde maksimum on beş dakikadır aslında. Güzel. Bu gözenek temizlemesi çok güzel oldu. Çünkü zamanlama olarak da benim için tam da böyle cilt bakım zamanımın geldiği, gözeneklerimin son derece dolu olduğu ve böyle cildimde ufak tefek akne gibi kusurların olduğu bir dönemdeyim. Dolayısıyla zamanlama olarak da güzel denk geldi bence. Zaten özellikle denk getirdim böyle bir ana. Gözeneklerim dolu olduğu bir anı seçtim. Dolayısıyla etkisini tam olarak gözlemleyip yorumlarımı doğru yapabileceğim demek oluyor bu. O zaman hazırsanız hemen ürünü denemeye geçelim. Bu arada ürünü uygulamadan evvel kanalıma eğer hala abone değilseniz abone olup ben video yükledikçe size bildirim gelebilmesi için zil işaretini açmayı unutmayın. Bu hatırlatmayı da yaptıktan sonra hemen ürünü denemeye geçelim. Öncelikle saçlarımızı bir toparlayalım. Bakayım şöyle bebek saçları falan. Şimdi biraz daha yakına geldim. Bu arada makyajsızım. Cilt bakım uygulaması yapacağım için sadece hafif bir dudak kalemi ve ruj uygulaması yaptım. Yüzüm hayalet gibi durmasın diye yaptım bunu. Zaten bu uygulamada dudaklarla bir alakamız yok. Şimdi ürünü açacağım ama çok hızlı hareket etmemiz gerekiyor. Oksijenle aktive olduğu için bir an evvel uygulamayı yapıp tamamlamak istiyorum. Felaket ıslak bir maske bu arada. <laughs> Şöyle bir şey. Ay bunu nasıl açacağım? Ay bunu nasıl açacağım? Bir şey söyleyeceğim. Köpürmeye başladı bile. Ay imdat ya. Neyse açtım. Göz boşluğumu ayarlayayım. Ay bir şey söyleyeceğim. Çok komik görünüyorum. Yarasaya döndüm. Batman'e döndüm şu anda. Şu elimde kalanını da boynuma sürüyorum bu arada arkadaşlar. Madem içerisinde yirmi beş mililitre serum var. Bu arada yaptığımız tüm uygulamalarda zaten boynu da dahil etmemiz gerekiyor. Çünkü biz böyle cildimize iyi baktığımızı sanarken yıllar sonra cildimiz genç kalıp boyun bölgemiz yaşımızı ele verebilir. O yüzden cilt bakımlarında mutlaka boyun bölgesini ihmal etmeyelim. Maskeyi iyice yerleştirdik. Şimdi yüzümüzde yirmi dakika bekleteceğiz. Bu arada yavaştan köpürmeler başladı gördüğünüz gibi. Şöyle yakından göstereyim. Çok komik görünüyorum biliyorum ama sesleri duyuyor musunuz? Böyle kolayı yeni açıp bardağa doldurduğunuzda çıtır çıtır sesler çıkıyor ya. Şu an o çıtırtıları duyuyorum yüzümde. Evet, şimdi yirmi dakika doldu. Ben de bu arada bir kahve içip geldim. Yalnız şöyle bir şey oldu. Sanırım cildimde kan dolaşımını hızlandırdı. Çünkü yüzüm nasıl kaşınıyor size anlatamam. Acayip kaşınıyor şu anda. Kaşımamak için kendimi zor tutuyorum. Ki bu iyi bir şey aslında. Çıkarmak için sabırsızlanıyorum.
Şimdi yıkamadan evvel şu köpüklerle yüzüme bir masaj yapmak istiyorum. Çünkü internette bazı kaynaklarda çıkarttıktan sonra yüzümüze masaj yapmamız gerektiğini söylüyorlar. O yüzden şöyle cildimde kalanları şöyle masaj yaparak yediriyorum. Birazdan ılık suyla arındıracağım tüm kalıntıları. Ay, ferahlamış hissediyorum. Şimdi yüzümü yıkayıp hemen dönüyorum. Evet, yüzümü yıkadım ve maskeyi tamamen arındırdım. Şimdi yorumlarımı toparlıyorum. Arkadaşlar lafı hiç dolandırmadan söyleyeceğim. Şimdi bu ürünün en büyük vaadi neydi? Gözenekleri temizlemesi ve sıkılaştırması değil mi? Gözeneklerimi kontrol ettiğimde gözeneklerimin tamamen hala dolu olduğunu görüyorum ve herhangi bir sıkılaştırma etkisini de göremiyorum. Dolayısıyla en büyük vaadini yerine getirmiyor bence kesinlikle. Bu ürünün tek sevdiğim tarafı ciltteki fazla yağlanmayı ve sebumu dengelemesi. Üstelik cildi kurutmadan bunu yapması. Şu anda hem görsel olarak hem de cildime dokunduğumda, özellikle de yağlanmaya müsait olan şu T bölgeme dokunduğumda tertemiz bir cilt görüyorum ve tertemiz olduğunu hissediyorum. Ürünün tek sevdiğim tarafı bu oldu. Fakat zaten köpük temizleyicilerle de ben aynı efekti alabiliyorum. Dolayısıyla sadece bu etki için bu ürünü almanın mantıklı olduğunu düşünmüyorum ve size de tavsiye etmiyorum. Esasında bu üründense benim bir önceki cilt bakım videomda göstermiş olduğum Green Mask'i daha çok beğeniyorum. Onunla ilgili videoyu da şuraya ya da şuraya bıraktım. İzlemediyseniz mutlaka izlemenizi tavsiye ederim. Green Mask'i orada ilk kez deniyorum ve sonuçlarını, tüm yorumlarımı, deneyimlerimi sizinle paylaşıyorum. O da bu arada bir uzak doğu cilt bakım ürünü. Bence o ürün daha güzel. Ben hala kullanmaya devam ediyorum zaten. Benim Bubble Mask ile ilgili deneyimlerim ve yorumlarım bu şekilde. Eğer sizlerden de bu ürünü deneyen varsa aşağıda yorumlarda deneyimlerini benimle paylaşırsa çok memnun olurum. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı ve kanalıma abone olup sonraki videolardan haberdar olmak için zil işaretini açmayı unutmayın. Instagram hesabımı da şurada paylaşıyorum. Orada da anlık paylaşımlarımı görebilirsiniz. Bir sonraki videoya kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.